Şimdi Megap'ı da paylaştığımız şirketler arasındaydı ve detaylı bir analiz çalışmasını yapmaya çalışacağız. Olumlu ve olumsuz yönlerini teker teker ele almaya çalışacağım. Objektif bir şekilde şirket nasıl incelenir? Bu tarz büyük şirketler ya da küçük şirketler ya da böyle ciddi anlamda rally yapabilecek şirketleri nasıl tespit edebiliriz? O yüzden bu videoyu baştan sona kadar izlerseniz bu tarz soruların cevabını bu videonun içerisinde görmüş olacağız. Şimdi değerli dostlar, özet gelir tablosunun yıllık dönemsel verilerinden gidecek olursak satışlarını yıllık bazda %39'luk bir artış göstermiş satışları. Brüt karımız %80'lik bir artış var. Esas faaliyet karında %70'lik bir artış var. Net faaliyet karımızda %86'lık bir artış var. FAVÖK'ta %81'lik bir artış var. Net dönem karında ise %204'lük bir artış var. Burada dikkatinizi çeken bir unsur olabilir. Esas faaliyet karına baktığımızda 644 milyon. Net faaliyet karına baktığımızda yaklaşık 700 milyon. FAVÖK'a baktığımızda 700 milyonun üstünde. Net dönem karına baktığımda ise 247 milyon, yani buradaki rakamların altında gerçekleşmiş. Elbette hemen burada sağ tarafta net karı etkileyen gelir gider tablosu var. Oradan aslında bu net karın niye böyle zayıf geldiğini, aslında daha büyük bir potansiyel, daha büyük bir kar açıklayabilme ihtimali yüksek olan bir şirket. Bu net dönem karı neden zayıf gelmiş? Yani zayıf gelmemiş.